Evet sevgili öğrenciler, yaklaşık sınava 2 haftalık bir zaman dilimi kaldı. Dolayısıyla bu kalan zaman dilimi içerisinde sizi bekleyen bazı tehlikeler ve bunlara karşı önerilerim olacak. Dolayısıyla faydalı olmasını temenni ediyorum. Öncelikli olarak şunu hatırlatmak isterim ki kalan süre içerisindeki öğrencilerimizi şöyle değerlendirebiliriz. İki kategoriye ayırabiliriz. Öğrencilerimizden birinci grup, artık bütün konularımı bitirdim, eksik herhangi bir konum yok. Dolayısıyla sadece deneme çözmem gerekir. İkinci kategorideki öğrencilerimiz ise henüz bütün konuları tam olarak pekiştiremedim. Başladım ve yarım kalmış konularım var. Dolayısıyla bu konular önemli konular ve bunları tamamlamam gerekir diyen öğrenciler. Evet, bu öğrencilerimizden başlayalım isterseniz. Bu öğrencilerimiz sabahtan deneme sınavına girebilirler. Dolayısıyla öğleden sonraki süreç içerisinde de bu konularıyla ilgili bir takım eksikleri varsa bu eksiklerini tamamlayabilirler. Peki birinci kategorideki öğrencilerimiz için ne söyleyebiliriz? Onlar için söylememiz gereken en önemli parametre şu. Eğer şöyle bir şey yapıyorsanız, sabahtan deneme sınavına giriyorsunuz. Belki öğleden sonra da bir deneme sınavı yapıyorsunuz ve ondan sonra yorulduk deyip akşam gidip eve yatıyorsanız veya biraz sosyal medyayla ilgileniyorsanız, zamanınızın bir kısmını boşa geçiriyorsanız, yani yarınki sınava kadarlık hiçbir şey yapmayı planlamıyorum diye düşünüyorsanız, dolayısıyla büyük bir hata içerisindesiniz demektir. Dolayısıyla bu hatadan vazgeçmemiz gerekir. Zira yatılacak zaman değil veya boşa harcanacak zamanımız yok. Dolayısıyla yapmamız gereken şey şu. Birincisi, biz sabahtan girdiğimiz deneme sınavının çözümlerini mutlaka yapmamız lazım. Takıldığımız soruları mutlaka öğretmenlerimize sormamız gerekir. Hatta kendi arkadaş grubumuz içerisinde onları birlikte müzakere edersek öğrencinin bakış açısını yakalama şansımız olacağından dolayı bu konulara daha detaylı vakıf olma şansımız da var. Dolayısıyla birlikte müzakere etmenin de böyle bir güzel tarafı olacak demektir. Dolayısıyla öncelikli olarak sabahtan deneme sınavına girdik ve öğleden sonra bu sınavın sorularını yapamadıklarımızı hallettik. Eğer bunları yapmıyorsak büyük bir hata içerisindeyiz demektir. Zira olayın şöyle bir tarafı var. Siz bir gün akşama kadar 10 saat ders çalıştınız. Bütün soruları çözdünüz ve 10 tane soruyu çözemediniz. Dolayısıyla o çözemediğiniz 10 tane soruyu eğer birisine sorup onları öğrenmiyorsanız aslında siz o 10 saat boyunca sadece şunu ispat etmiş oldunuz. Daha önce çözebilir olduğunuz soruları çözebileceğinizi bir kere daha ispat etmiş oldunuz. Peki bu 10 saatin meyvesi, semeresi, sonucu, ürünü ne olması gerekir? Aslında işte biz o 10 soruya ulaşmak istiyorduk, öyle değil mi?
İşte onları birisine sormazsak, arkadaşlarımızla ya da öğretmenlerimizle bunların müzakeresini yapmazsak netice itibariyle bir anlamda boşa geçmiş değil ama önemli bir kısmını boşa harcamış oluruz. O önemli büyük adımı atmamamız durumunda. Peki bu bir günlük ders çalışma için böyle değerlendirebiliyoruz da şimdi bir yılı değerlendirdik. Dolayısıyla bir yıl boyunca birçok deneme sınavına girdik. Dolayısıyla bu aşamada itibaren yapmamız gereken en önemli şeylerden birisi de artık geriye doğru o bütün denemelerimizde yaptığımız bütün yanlışları bir kere daha tek tek elden geçirmemiz gerekir. Ve bunu yaparken bir kenarıya not almamız gerekir. Püf noktaları, evet bu sorunun şurası var, bunu yanlış yapmışım. Yazın oraya, mutlaka yazın. Bu soruda şuna dikkat etmeliymişim, bu soruda şu formülü unutmuşum diyerek yazmamız ve en son girdiğimiz denemeden itibaren geriye doğru giderek bir yıl boyunca nereye kadar gidebilirsek, ocağa kadar gidebiliriz, belki aralığa kadar gidebiliriz, belki Eylül'e kadar bütün denemelerin altından girip üstünden çıkabiliriz. Netice itibariyle bir yıllık hasadımızın, ürünümüzün meyvesini almak için bu son çalışmayı mutlaka yapmak zorundayız sevgili öğrenciler. Dolayısıyla ikinci olarak bunu yapmamız gerekir. Üçüncü olarak yapmamız gereken şey ise şu. Özellikle matematikte, fizikte ve kimyada bir takım deneme sınavlarında karşılaştığımız sorular artık sıradanlaşmaya başlamış olabilir. Yayın evlerinin de birbirlerinden etkilendiğini unutmayın. Dolayısıyla belli soru kalıplarının dışına çıkılamıyor olabilir. O zaman ne yapılması gerekir? Birinci yapılması gereken son 5 yılın ÖSYM sorularını indirip dolayısıyla bu soruları bir kere daha çözmek gerekir. Çünkü piyasa kitaplarının terminolojisiyle ÖSYM'nin terminolojisi arasında bir fark var, bir açı farkı var. Soru kolay olmasına rağmen o terminolojiye alışkın olmadığınızdan dolayı sorularda yanlış yapıyorsunuz. Çok kolay soruları kaçırabiliyorsunuz. Dolayısıyla o son 5 yılın sorularını da bir kere daha elden geçirerek ÖSYM'nin terminolojisine de angaja olmuş olmanız gerekir. Evet. Peki diğer üçüncü yapmamız gereken bir şey ise şu. Sorular belli konular, belli kalıplar üzerine yoğunlaştığından dolayı soruyu soran kişiler de şöyle yapabiliyorlar. Yani geçmiş yıllardaki benzer sorular olsun, en çok soru sorulan alanlar olmuş olsun. Dolayısıyla bir soru hakkım var. Dolayısıyla bu soruyu, bu konuyla ilgili bir soru hakkım var. Bunu ustaca kullanayım istiyor. Ama bazen o konunun sağından ya da solundan, o alt başlığın üstünden ya da altından başka alt başlıklarla da ilgili üniversite sınavında sorularla karşılaşabiliriz. Dolayısıyla özellikle matematikte, fizikte ve kimyada formülleri bir kere daha elden geçirin.
Yazmaya çalışın. Yazın bir kenarıya. Dolayısıyla bu formüller, yani bizim deneme sınavlarında böyle sürekli karşılaştıklarımızın dışında bir takım formüller olacağından dolayı bazı sorular ezber kalıbına dönüşmüş olabilir. Onun hemen yanından bir soru sorulduğu zaman "Aa, bu nasıl olacaktı" filan deyip tereddütte kalabilirsiniz. Dolayısıyla bütüncül olarak bir kere daha o soruların formüllerine, konu anlatımdaki detaylarına bir kere daha ulaşın. Mümkünse yazın, bir kenarıya yazarak çalışmış olun. Bu deneme sınavlarındaki soruları önemsiyorum çünkü olayın şöyle bir tarafı var. Bir zincirin gücü ne kadardır derseniz onun en zayıf halkası kadardır. Yani bir tarafı istediğiniz kadar kalınlıkta yapın o zincirin, öyle değil mi? Aradaki halkalardan bir tanesi eğer çok zayıfsa onu koparmak çok kolay olur. Dolayısıyla sizin zincirinizin de, yani sınav serüvenindeki zincirinizin de en zayıf halkaları bu denemelerde yapamadığınız sorulardır. Oraları güçlendirmek, oraları takviye etmek zorundasınız. Yapabildiğiniz yerleri zaten yapabileceğiniz bir kere daha ispat ettiğiniz yerleri defaatle çalışmanın çok az bir faydası var. Ama o zayıf yerleri güçlendirirsek, geçmişe dönük belki 30, 40, 50, 100 deneme olduğunuz, öyle değil mi? Her birinden onarlı, 20'şerli, 30'arlı bilgiler, bilgicikler, formüller, püf noktaları, detaylar vesaireler çıkardığınızı düşünün. Dolayısıyla bir anda binlerce bilgiye ulaşacaksınız ki bu dönemde elde edeceğiniz bilgilerin şöyle bir pozitif tarafı da var. Eskiden atıyorum Eylül'de bir soruyla, bir bilgiyle bir soru çözebiliyor idiyseniz, sonra iki bilgiyle iki soru değil belki üç soru çözüyorsunuz. Üç bilgiyle 4 değil 5 değil belki 9 soru karesiyle kübüyle dördüncü kuvvetiyle orantılı olarak değişen bir algoritma söz konusu. Dolayısıyla bu dönemde elde edeceğiniz küçük bir püf noktası birçok soruyu çözebilir, birçok konuyu açabilir hale gelebilecek kilit bir takım cümlecikler içeriyor olabilir. Dolayısıyla bunların hepsinin altından girip üstünden çıkmanız gerekir. Evet. İnşallah kalan 2 haftalık süre içerisinde ki artık 10 saatin üzerine çıkmalısınız. Günlük performansınız 8-10, 8-10, 8-10, bıktık artık demeyin. Sınavın ertesi günü diyeceğiniz şeylerden birisi şu. Küçücük bir bilgiydi, bunu nasıl kaçırdım? Küçük bir bilgiden. 4 tane şıkkı elediniz, 3 tane şıkkı elediniz, 2 şık arasında kaldınız. Dolayısıyla oradaki küçük bir şeyi biliyor olmuş olsaydınız o soruyu çözecektiniz. Bir soru belki 3-4 puan, işte sizin belki 10.000 kişinin önüne geçmenize vesile olabilecek bir performansa sahip. Dolayısıyla böyle dememek için, yani sınav arkasında pişman olmamak için sevgili öğrenciler bugünleri çok iyi değerlendirmek zorundasınız. Umarım dediklerim faydalı olmuştur. Bir başka programda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.